Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizinle bu yazmama çıtı pıtı böyle boncuk gibi güzel bir oya yapacağız. Minik çiçekli bir oya olacak. Hemen hızlıca ben yazmamı, iplerimi söyleyip videoma geçmek istiyorum. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan haber alırsınız. Evet, iplerimin numaralarını ve markalarını söyleyeceğim. Hepsi Altın Başak. 133 numara, 2 numara, 548 numara. Şimdi şöyle hepsini söyleyeceğim. Çok fazla var. Bunların hepsini kullanacağım arkadaşlar. 63 numara, 465 numara. Yazmamın içindeki bütün renkleri kullanıyorum. Şunu kullanmayacağım. 41 numara ve ay ipim fırladı. 426 numara. Evet, 426 numarayla aynı zamanda yazmamın tığlamasını yaptım. Şöyle göstereyim size. Bu tığlamanın nasıl yapıldığını öğrenmek için açıklama bölümüne bakarsınız. Bunun için ayrıyeten bir video çekmiştim. Oraya ekledim. Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz videoya tıklayıp. Yazmam Reyyan marka. Şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir zeminde rengarenk yapraklar var. Yeşil, hardal, pembe, mavi, mor. İçindeki bütün yapraklara o ipleri uydurmaya çalıştım. Bu tarz yazmalara nasıl oya yapacağımızı şaşırıyoruz arkadaşlar. Normalde yeşille kenarını tığlayıp üstüne çiçeklerini yaparız çiçekli yazmalara. Bu tarz yazmalarda birazcık zorlanıyoruz. Onun için böyle ben bu tarz yazmama birkaç tane örnek yapıp böyle model soranlara bu yazmamı yaptığım modelleri göstereceğim inşallah. Şimdi yapacağımız oyada bir püf noktası var. Hemen onu söyleyerek başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, oyamız zincirlerden oluşan bir oya olacak. Yapmamız gereken ipimizi gerdirmek. İpinizi gerdirdiğinizde zincirleriniz daha tok ve ütülenmiş gibi duracaktır ve oyanız daha ince duracaktır. Bunu aslında bütün oyalarda yapabilirsiniz. Ama ben daha çok zincirli oyalarda bunu yapmayı tercih ediyorum. Şöyle 21 numarada tığ kullanacağım. Hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Sizin için olabildiğince yakın çekim yapıyorum. Görüntü kalitesinde bir sıkıntı yaşıyorsanız bulanık olma durumu gibi. Eğer internetiniz sıkıntılıysa video size bulanık görünecektir. Onun için ayar düğmesinden videoyu 1080'e getirebilirsiniz arkadaşlar görüntü kalitesini. Çünkü ben en yüksek kalitede çekiyorum videolarımı. Sizin de bundan faydalanmanızı isterim. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Tığ battıma yani. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen sıradaki tığ battıya giriyorum.
Önce bir, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkarıp buraya minik bir yuva yaptım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. Çok sıkı çekiyoruz zincirlerimizi. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yuvamın içine 7 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim oyamı. 7 zincirimin ortasından bakın geçtim. 4 zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Çevirdim ön yüzü. 11 zincirimi buraya aynı yuvanın içine kapatıyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Yuvamın içine 7 zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim şöyle. 7 zincirimin ortasından 4 zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çektim. Ön yüzü çevirdim. Ve sıradan sayıyorum bakın sıradan. 1, 2, 3.'ye battım, kapattım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Çevirdim arka tarafı. 7 zincirimin orta kısmından battım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum. Yuvama girdim. 11 zincirimi kapattım. Sırayla 7, 4, 11 zincir çekiyoruz hep. Şimdi sıra 7 zincirde. 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yuvama girdim. Kapattım 7 zincirimi. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Çevirdim arka tarafı. 7 zincirimin orta kısmından şöyle bakın sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Ön tarafı çevirdim. Sıradan sayıyorum. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Kapattım. Bir zincir çekip bir defa dolayıp sıradaki tığ battısına batarak yeni bir yuva oluşturuyorum.
Modelimizin alt kısmı bu şekilde devam edecek. Ben daha fazla göstermeyip kamera arkasında birkaç tane daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde dolanacağız. Evet, bakın oyamızın alt kısmı bu şekilde ilerleyecek. Ben üçüncüye battım arkadaşlar. Eğer sizin tığlamalarınız daha sıkıysa şöyle ara verecek kadar uzağa batabilirsiniz. Dördüncüye ya da beşinciye. Benim tığ battılarım biraz böyle gergin, fark ettiyseniz gergin dediğim aralı. Normalde çok daha sıkı tığlayanlar var. Onlar böyle bu mesafeyi iyi ayarlamalı bence. Şimdi hep beraber oyamızın üst kısmına geçelim. Evet, yine bu ipimi de gerdirdim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle bakın, en baştakinden başlayalım. Evet, bakın burada bu kısımdan giriyorum. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle şöyle bir toparlayayım. Şimdi ipleri olduğu için güzel görünmüyor olabilir. Bir tane daha yapayım. Diğer rengimi aldım. Tığıma şöyle sabitledim bakın. Hemen buradaki diğer yaprağımın tepesine geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle şöyle hemen yukarı doğru toparlıyorum. İplerimizi nasıl yakacağımıza gelince de onu da şöyle çok ufak göstereyim. Şöyle ben bu taraftakileri kısaltıyorum. Kısa olduğu için. Şöyle kısaltıyorum.
Sonra yakıyorum. Gerçi böyle oyalarda mumla yakarsanız çok daha pratik olur. Ben böyle model çıkardığımda bu şekilde yakıyorum. Şöyle uzun ipi ikiye katlıyorum. Ortasından doğru yakıyorum. Evet, bakın yakma işlemini de bu şekilde yapıyorum. Ama böyle bir oya yapacaksanız çok fazla ip yakacağınız için mumla yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunları da tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bakın böyle minik minik çiçekli çok güzel bir model. Böyle uzaktan göründüğünde eminim ki iğne oyasına benzetilir. Gerçekten çok ince ve çok zarif oldu. Bakın videodan da görebiliyorsunuzdur. Kalıp gibi de duruyor. Yani iğne oyası, yani oyadan pek anlamayanlar, anlayanlar bile bunu iğne oyası zannedebilir. Sadece şunu söyleyeceğim. Zincirlerinize <laughs> güveniyorsanız bu oyayı yapın arkadaşlar. Bunu böyle bol zincirli, salaş, gevşek yaptığınızda hiçbir şeye benzemez. Ne ütüde güzel durur, ne elinizden çıktığında güzel durur. Hiçbir şekilde güzel durmaz. Ben bile o kadar güzel yapamamışım. Bakın şu araların çok muazzam böyle oval durması gerekiyor. Benimkiler birazcık böyle bakın hop hop, yani böyle kare gibi durmaya meyilli. Yani bunu yapacaksanız elinizin çok düzgün olması lazım ya da böyle zincirleri çok muntazam çekmeniz lazım. Ütülediğinizde de çok güzel bir şekilde ütülemeniz lazım ki düzgün dursun. Dediğim gibi zincirlerinize, elinize, işçiliğinize, elinizin sıkılığına güvenmiyorsanız böyle bir modele bence kalkışmayın. Ama diyorsanız ki ben yaparım, işte o zaman elinizden çok güzel çıkacağına eminim. Kalıp gibi de durur. Çok da hafif, çok da güzel. Sadece böyle ip koparmaları, yakmaları birazcık sizi zorlayabilir diye düşünüyorum. Alt kısmı su gibi akıp gider elinizden. Üst kısmı da öyle ama birazcık kopar yak, kes falan filan uzun olabilir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Anlatması benden, yapması sizden. Şöyle yazmamın üstünde de oyayı görün. Gerçekten çok güzel, çok hoş. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.